Merhaba TMG Consulting firmasının değerli dostları ve ziyaretçileri. Bugün Moldova Cumhuriyeti'nde oturum izni alınmasına ait yöntemlerden biri olan aile bütünleşmesi konusunu açıklayacağız. Aile bütünleşmesine ait dilekçe ancak Moldova vatandaşı veya Moldova Cumhuriyeti'nde oturum izni yani ikamet tezkeresi hamili tarafından verilebilir. Aile bütünleşmesi başvuran kişinin çocukları, eşleri, velileri talep edilebilir. Her şey Moldova Cumhuriyeti'nde oturum izni alacak yabancı kişinin uyumuna bağlıdır. Eğer yabancı kişi için Moldova Cumhuriyeti'ne giriş vizesi gerekiyorsa, D tipi vize alınması için Moldova Cumhuriyeti Göç ve İltica Bürosu'nun onayı gerekiyor. Bu onay Moldova'da daimi oturum işlemi için gereklidir. Örneğin, Türk vatandaşların D tipi vize için başvurmaları gerekiyor. Çünkü onlar sadece turistlik amaçla 90 gün kadar süre için Moldova'ya vizesiz girebiliyorlar. Moldova Cumhuriyeti Göç ve İltica Bürosu'na başvuru dilekçesi verilir ve bu dilekçenin ekinde başvuran kişinin ve oturum izni alınacak kişinin milli pasaport fotokopileri, akrabalık delili, evlilik cüzdanı, doğum belgesi, ev ve maddi durum teyitleri. D tipi vize için başvuru dilekçesi ile Moldova Cumhuriyeti Göç ve İltica Bürosu'ndan alınmış onay belgesi ile birlikte Moldova Cumhuriyeti'nin herhangi bir büyükelçiliğine verilebilir. Bu vize online olarak alınamaz. Çünkü online sadece turistlik vize alınabilir. Örneğin Türk vatandaşları turistlik amaçla Moldova'da bulunuyorsa Moldova'yı terk etmeleri gerekiyor ve aile bütünleşmesi ile ilgili işlemler yapabilmek için D tipi vize ile tekrar Moldova'ya giriş yapmaları gerekir. D tipi vize Moldova Cumhuriyeti Göç ve İltica Bürosu'nun verdiği onay tarihinden itibaren 90 gün içinde verilir. Bu süreye uyulmadığı halde Göç ve İltica Bürosu'nun onayı geçerliliği biter. Bundan sonraki adım Moldova Cumhuriyeti topraklarında aile bütünleşmesi için geçici oturum izni için başvuru yapılır. Ekranınızda sağ tarafta Moldova Cumhuriyeti'nde oturum izni olan yabancı kişi ile aile bütünleşmesi yapıldığı halde gereken belgeler listesi vardır. Sol tarafta da aile bütünleşmesi Moldova vatandaşı ile yapıldığı halde gerekli belgeler listesi vardır. Adli sicil kaydının yabancı kişinin ait olduğu devletin yetkili makamından alınmış, apostilli veya duruma göre Üstü yasalaştırılmış, noter tasdikli Romenceye çevrilmiş olması gerekir. Türkiye vatandaşları adli sicil kaydını Kişinev'deki Türkiye Cumhuriyeti Konsolosluğundan alabilirler. Eğer yabancı kişi uyruklu olduğu ülkede yaşamıyor ise bu halde en az 2 sene yaşadığı ülkenin yetkili makamından alınmış sicil kaydını ibraz etmelidir. Adli sicil kaydının apostilli veya duruma göre üst yasallaştırılmış, noter tasdikli Romenceye çevrilmiş olması gerekir. Moldova Cumhuriyeti Göç ve İltica Bürosu'nun gerekli belgelerle birlikte başvuru yapılırken başvuran kişi ve yabancı kişinin bizzat olmaları gerekiyor. Başvuran kişi ile aile bütünleşmesi olarak oturum izni istenilen yabancı kişiyle yapılan evlilik veya akrabalık şüphe uyandırdığı halde Göç ve İltica Bürosu ek belgeleri talep edebilir. Sadece tasarruf için değil, en kıymetli olan zamanı kazanmak için TMG Consulting firmanın profesyonel uzmanları ile işbirliği seçin. TMG Consulting firmasının uzmanları her zaman yanınızda ve Moldova Cumhuriyeti'nde oturum izni alınması konusunda kalifeli hizmet verebilirler. TMG Consulting firmayı seçin.